White Cat T V.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte balık tutacağız. Evet, balık tutacağız. Ee, o zaman başlayalım. Bu arada sizinle çok zamandır görüşmüyorum. Arkadaşlar bu videoyu tüm arkadaşlarınızla paylaşın. Ne olur ne olur paylaşın ne olur. Bir de açıklamaya bıraktığım o linkteki e, şeyi de herkese paylaşın. Ne olur arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. <laughs> O zaman başlayalım. Bu arada size yeni balık türlerini göstereceğim. Yeni gelen balıklar var. Onu falan tutmaya çalışacağım yani. Ee, o zaman başlayalım. Bu arada yeni karakterim nasıl hiç bunu soramadım. Aa, sizi çok özlemişim arkadaşlar. Bu arada e, <laughs> çok konuştum biliyorum. Videonun başında şey yaptığım şey nasıl olmuş ve White Cat T V nasıl olmuş ben çok beğendim. Evet. Demişken şimdi balığımızı tutuyoruz. Evet. Balık tutmak acayip kolay arkadaşlar. Aynı bir hareket yapmazsa. Bence bu şey çıkacak arkadaşlar. Deniz yıldızı. Aa, bu yeni gelmiş. Çizgili gagalı balık. Hmm. Evet arkadaşlar şimdi bir daha balık tutuyorum. Bakalım bundan ne çıkacak. Geliyor, geliyor, geliyor. Biraz hızlı olsun arkadaşlar. Aa, bu kadar da şey demedim ama. Tamam. Güzel gidiyorum. Aha. Aa! Ben bunu görmedim. Çok güzelmiş. Parti kalamarı diyor. Parti kalamarı. Evet arkadaşlar. Ee, şimdi yeni bir pet daha pet diyorum. Balık daha keşfedeceğiz. Arkadaşlar. Aa, hayır. Ama bu çok şey. Bir anda bırakacağım şimdi. Hayır. Arkadaşlar bu çok şey zor. Hmm. Hmm. Hayır. Ya arkadaşlar bu beni çıldırtmaya mı çalışıyor? Bir anda bırakacak bak şimdi kendine. Hadi be. Ben de çabuk tutayım şunu. Ha. Vorksel balık. Hmm. Bunu da yeni görüyorum. Dın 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 da dın. Like a west I go and I go.
Arkadaşlar ben Şarkıcı Kedi diye bir tane seri çekmek istiyorum. Sizce ilk önce hangi şarkıyı yapayım? Yorumlara yazın. Türkçe, İngilizce fark etmez ama rap olmasın arkadaşlar. Ben rapçi değilim. Rap sevmiyorum ben. Ya ayrıca yapamıyorum da. Rap olmasın, istediğiniz şarkı olsun. Hı? Çarpılmış balık arkadaşlar. <laughs> Koi balığı. Yok, koli balığı. Hı hı. Arkadaşlar çok güzel büyüyoruz arkadaşlar. Ben bundan eminim. Ee, hı hı. Arkadaşlar bu arada reklam yaptım, biliyor musunuz bilmiyorum ama. <laughs> Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Aa, içimdeki sevgiyi bir bilseniz. Lütfen siz de bana abone olun ya. Aa. Sorun abone olmanız değil, bu videoyu paylaşmanız. Balık kaçtı diyor be. Arkadaşlar burada en sevdiğiniz oyun. Ben bundan sonra e, her gün bir tane, her videoda bir soru soracağım arkadaşlar. Bu videonun sorusu da en sevdiğiniz yemek olsun. Ben balığı hiç sevmem arkadaşlar. Balık en sevmediğim yemektir. Ben şeyi çok severim. Hmm. Severim ben. Patlıcan kebabını severim arkadaşlar. Patlıcan. Saç tavası ve patlıcan kebabı benim favorilerim. Beş balık yakala. Oo, buradan bir şeyler alırım mı? Alırım mı? Almayalım, boş ver. <laughs> Hoppa. Aa. Nobi-chan. Hai. Nani ga suki? Chocominda. Terima andanda. Terima jin. Hai. Nani ga suki? Tubei aisaki ice cream. Chikchan. Hai. Nani ga suki? Yandı cream. Derima andanda. Chikchan. Hai. Nani da suki? Bilmem ne de bilmem ne bilmem ne. Evet. Bu arada iki dakikalık çantamı göstereyim. Böyle bir çantam var. Bence çok güzel çantam. Arkadaşlar böyle ben tek şey yapacağım demedim size. Tek balık tutacağım demedim. Böyle arkadaşlar şuraya geldiğimde şu mavileri görüyor musunuz? Ee, bir de e, yeni güncelleme inceleme diye bir şey videosu çekmiştim. Ee, şimdi de arkadaşlar şeyi bakalım birazcık. Bu videonun başlığını hala düşünüyorum kafamda. Aa, arkadaşlar çark çevireceğim. İnşallah güzel bir şey gelir. Dön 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 dön. Üf be. Gereksiz. Aa, artık bir şey alabiliyorum. Bir shorts trendi vardı, onu yapabiliyorum artık. <laughs> Ben şeye bakacaktım değil mi? Sizin için bir şeyler alabilirim arkadaşlar, bakın.
Aa, bu arada arkadaşlar yirmi Ekim'e çok az kaldı. Biliyorsunuz ki benim şeyim var arkadaşlar. Neyim var arkadaşlar? Heh. Arkadaşlar ben çekiliş yapıyorum biliyorsunuz ki. Ve bu şey çekilişiydi. Dijital kedi çekilişi. O güncelleme geçti ama bende iki tane dijital kedi var arkadaşlar. İki tane şey yapacağım. Yani bu videonun yorumlarına adınızı ve numaranızı yazarsanız çok iyi olur. <laughs> Sizin için bunu alayım mı arkadaşlar? Sizin için aldım. Artık param şey yetmiyor. İnga keşke almasaydım. Tatil ikramları. Tatil bitti be. Ne bu? Sabun baloncuku. Nasıl bir şeymiş bu? Sizin için bunu aldım arkadaşlar. Zaten param da kalmadı yani. Bir şey de alamam artık. Geç. Geç. Tamam. Ne bu? Neyse boş verin şimdi. Size yeni aldığım şeyi göstereyim. Shop'tan sizin için. Böyle bir şey aldım arkadaşlar sizin için. Ne bu? Kullan. Aa! Aa, çok güzelmiş. Aa, oyun arkadaşım girdi arkadaşlar. Oyun arkadaşım girdi arkadaşlar. Ee, şimdi video oyunu diyeceğim. Ah. Aa, ne diyor? Ne dediğin gözükmüyor kardeşim. Video oyunu. Video oyunu. Video oyunu. <laughs> Benim gibi giyinecek bakın. O saçı nereden aldın? Çok güzelmiş. Neyse bizim şimdi konumuz saç maç değil arkadaşlar. Evet. Böyle bir mum. Aa. Hmm, bunu hikaye oyunlarımda kullanabilirim arkadaşlar. Çok güzelmiş. Ne aldın? <laughs> Arkadaşlar petimin adına bakmayın. Gri Sultan Papağanı. Arkadaşlar ben iki dakika geliyorum. Evet arkadaşlar. <laughs> Duyunca şok oldu kız. Sakın arama ya. Arkadaşlar benim favori dansım şu. Bu muydu? Bu değil. He bu bu.
Nice, I go better when news and nice. Neyse arkadaşlar, biz şimdi sizinle beraber olmaya bakalım. Arkadaşım boş verelim şimdi biz. Arkadaşlar bakın ben bunu aldım. Aa, nasıl çarpıldım ya. Arkadaşlar <laughs> bu videoyu neden çektiğini hiç bilmiyorum. Ben bu videonun başlığını şey diye ayarlayayım arkadaşlar. Ne diye ayarlayayım? Balık tutuyorum diye ayarlayayım ve şimdi sizinle gidelim balık tutalım. <laughs> Balık tutmaya devam edelim yani. O şekilde diyeyim. Evet, şimdi balık tutayım. Beni arıyor hala. Ee, evet arkadaşlar. Hmm. Ha, yeni bir balık tutmuş. Bakacağım dur. Balık tutuyorum şu anda, önümden çıksana. Ne oldu? He, balık kaçırdım senin yüzünden. Tamam, çok güzelmiş. Üf. Dıdıdıt. Arkadaşlar en sevdiğiniz YouTuber ne bu arada, onu da yazmayı unutmayın. Dım D J don't you bam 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 bam. Arkadaşlar çok güzel videolar gelecek bu arada. Bu aydan sonra, bu ayı da atlatırsak veya bu ay içinde çok güzel videolar gelecek. Özel, özellikle Kasım ara tatilinde çok güzel videolar gelecek. Kaçırmayın. Başka kişilerle videolar. Daha doğrusu Lisa ile videolar gelecek. Çünkü ee, nasıl diyeyim size? Yani daha çok okul olduğu için. Arkadaşlar o zaman bu videodan da bu kadar olsun. Ben hemen kapanış yapacağım bir yere geçeyim. Yetişirim yetişirim arkadaşlar, yetişemedim. Üf be, yetişemedim. Neyse ben de burada kapanış yaparım. Arkadaşlar o zaman bu video bu videodan da bu kadar olsun. Sizi çok seviyorum. Bay bay.